KARACAAHMET Sultan Dergahı tarafından Kerbela şehitlerini anma günü düzenlendi.
Merkezi İstanbul'da bulunan KARACAAHMET Sultan Dergahı, Muharrem ayı Kerbela şehitleri anısına Malatya'nın Arapgir ilçesinde aşure ve yemek etkinliği düzenledi.
Ola. Duası bizden, kabulü Cenab-ı Hak'tan, himmet inandığımız on iki imamlardan ola. Gerçeğe hü, mümine ya Ali.
Etkinliğe Arapgir ve Keban ilçelerinin protokol üyeleri ve davetliler katıldı.
Senin aşkın büyüktür, katli daldım ya.
KARACAAHMET Sultan Dergahı Başkanı Muharrem Ercan, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlayarak birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Koca Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım. Biz bunun, bizim bunlara çok ihtiyacımız var.
Etkinliğe katılan Keban Belediye Başkanı Fethiye Atlı da birlik ve beraberliğin daim olması temennisinde bulundu.
Canlar, hepiniz hoş geldiniz. Aşureniz e, mübarek olsun diyeyim. Canınıza sağlık versin. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah her zaman böyle günleri nasip etsin bizlere. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Sizlere.
Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu, yapılan etkinlikle birlik mayasını çoğaltmayı hedeflediklerini kaydetti.
Bugün iki güzelliği birden yaşıyoruz. Bir, zaferlerin kutlandığı bir gündeyiz. Allah o duruma düşürmesin diye tekrar tekrar birlikteliğimizi yeniliyoruz. İki, bu evimiz dedi dedem. Bu evlerimizi şenlendirmek, birlik mayasını çoğaltmak için buradayız.
Arapgir Kaymakamı Mustafa Dilekli, temel amacın bütün dünyaya nizam getirmek olduğunu dile getirdi.
Ortak bir paydamız var e, hepimizin millet olarak. Pir-i Türkistan Hoca Ahmet Yesevi'nin e, açtığı bir yol var. E, biz Türk milletine, İslam alemine, Horasan'dan başlayıp Orta Asya'dan başlayıp Adriyatik'e kadar bütün dünyaya bir nizam getirme kavgası esasında temel gayemiz.
Yapılan cemin ardından aşure ve yemek ikramıyla birlikte program sona erdi.